Arnut olarak da bilinen keçiboynuzu, baklagiller ailesine aittir. Akdeniz ikliminde rahatlıkla yetişir. Güneşte kızardıkça rengi değişir ve vitamin mineral değeri artar. Vitamin ve mineral zengini olan keçiboynuzunun, insan sağlığına faydaları saymakla bitmiyor. Uzmanlar keçiboynuzunu yoğurtla karıştırıp tüketildiğinde, konsantre eksikliğine, kuru öksürüğe ve idrar söktürmeye kadar, pek çok rahatsızlığa doğal tedavi sağladığını belirtiyor. Orta yumuşaklıkta tatlı bir tadı vardır. Yüzyıllarca keçiboynuzu solunum yolu hastalıklarında, doğal ilaç olarak kullanılmıştır. Çiğnenerek tüketilen keçiboynuzu, aynı zamanda pekmezi de yapılır. Meyvesinden elde edilen pekmez, içerdiği antiseptik özelliği sayesinde, solunum ve sindirim sistemini yeniler. Aynı zamanda tohumu da tüketilen keçiboynuzunun, bazı yörelerde kahvesi de yapılıyor. Kafein içermeyen keçiboynuzu, kalp sağlığı içinde oldukça etkilidir. Kalsiyum bakımından süte oranla üç kat daha güçlüdür. Peki keçiboynuzunu yoğurtla karıştırıp tüketmenin faydaları nelerdir? Mevsim geçişlerinde meydana gelen, üst solunum yolu hastalıklarına bağlı ortaya çıkan öksürüğe, birebir faydası var. İçerdiği besin değerleri sayesinde, gün içerisinde tüketilen yağlı ve karbonhidratlı besinlerle, vücudumuza giren zararlı bakterileri vücuttan atmamıza yardımcı olur. Kan kolesterolünü dengeleyen keçiboynuzu, iki ay boyunca yoğurtla beraber düzenli tüketildiğinde, kalp ve kan hastalıklarına yakalanma riskini azaltıyor. Sigaradan dolayı deforme olan akciğeri temizlemede etkili olan keçiboynuzunu, sabah akşam yoğurtla beraber tüketmelisiniz. Besinlerde nadir bulunan, K vitamini bakımından zengin olan keçiboynuzu, ciltteki hücrelerin yenilenmesinde oldukça etkilidir. Böylece cilt hastalıklarının yaşanma riskini azaltır. İleri yaşlarda ortaya çıkma ihtimali olan, kemik hastalıkları içinde güçlü bir potasyum ve kalsiyum kaynağıdır. Uzmanlar özellikle gün içerisinde tüketilmesini tavsiye eder. B kompleksi vitaminler vücudun sağlıklı işleyişi için oldukça önemlidir. Özellikle organların daha rahat fonksiyonlarını sürdürmeleri için, gerekli olan bu vitamin kompleksi, zengin olan keçiboynuzundan günde iki kaşık tüketerek sağlanabilir. Vücudumuzda bazı besinlerden dolayı toksin oranı artar. Bu da bağışıklık sistemindeki sağlıklı hücrelere zarar verir. Zamanla kişinin hastalanmasına neden olan bu toksinlerden, gün içerisinde vücuttan atılmadığında ödem, felç, kalp krizi ve kanser gibi hastalıklara zemin hazırlar. Ancak düzenli tüketilen keçiboynuzu, bu toksinleri vücuttan atarak, hücrelerin sağlıklı işlemesini destekler. İçeriğinde çikolataya oranla daha az şeker barındırır.
Bu sayede şeker hastalarının da rahatlıkla tüketebileceği besindir. Ayrıca içeriğindeki lif sayesinde, sindirimi kolaylaştırdığından kilo vermede de yardımcı olur. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Bu tür videoların devamı için, videoyu beğenip, kanalımıza abone olabilirsiniz.